Evet arkadaşlar, Minecraft'ın 3. bölümüyle şimdi size canavarlara yapabileceğiniz kolay ve basit bir kapı tuzağı göstereceğiz.
Eşyaları alıyorum. Şöyle ortaya koyuyoruz. Tabi bunları ay olmamış ikisi de. Şuraya koyalım işte. Bu sefer ya böyle yapıyorsunuz.
Onu da oraya da koy.
Bakalım olmadı. Şuradan deneyeyim. Oldu. Olmadı. Şuradan denesem bunu. Evet oluyor.
Ol.
Olmuyor bu.
Oluyor.
Ha, bu sefer oluyor. Bu sefer de oluyor.
Bu da oluyor.
Şimdi üstüne buz koyun. Neden? Bakın arkadaşlar, survival modu alayım. Demir kapı. Adam gelecek, kapı kalacak demir kapıda, bu suda da boğulacak.
Boğulacak, ölecek.
Gördüğünüz gibi. Ve burada bitirelim bölümü. İyi günler.